Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğan yetiştireceğiz arkadaşlar. Evinizde böyle çürümeye yüz tutmuş veya küçük olan soğanlarınız varsa siz de bunları değerlendirip soğan yetiştirebilirsiniz. Saksıda soğan yetiştirmek çok çok kolay. Hemen şöyle bakın, çok fazla derine gömmüyorsunuz. İşlem oldukça basit. Bu şekilde soğanları gömmeniz yeterli. Üzerini toprakla kapatmanıza gerek yok. Kısa bir süre içerisinde olmaya başlıyor bu soğanlar. Özellikle saksıda yetiştirince hemen ihtiyacınız olduğunda hemen toplayıp kullanabilirsiniz. Bu yönden hem avantajlı hem de evinizde böyle mesela çürümeye yüz tutmuş, bakın şu iyice yumuşamış, bakın görüyorsunuz çürümeye yüz tutmuş. Bu bile diktiğinizde yetişiyor, merak etmeyin. Çürük diye aldanmayın, bu bile yetişecek ve e, taze soğan olarak tüketebilirsiniz bunu da. Bu şekilde hem elinizde çürümeye yüz tutmuş böyle ve küçük olan soğanları değerlendirebileceksiniz. Hem de e, saksıya diktiğinizde balkonda erişimi çok kolay olacak. Mesela ihtiyaç duyduğunuzda hemen toplayıp kullanabilirsiniz. Ayrıca kışın özellikle soğan çok pahalı oluyor arkadaşlar. Kendiniz saksıda yetiştirerek evinizin ihtiyacını da karşılayabilirsiniz. Ekonomik anlamda da size katkı sağlayacaktır. Ve çürümüş olanların şu üst kısmını kesip dikiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üstünü koparıyoruz. Daha sonra dediğim gibi üzerini toprakla kapatmanıza gerek yok. Böyle gömmeniz yeterli olur. Çok sık dikmeyin. Normal bahçe toprağı kullanıyoruz. Bahçe toprağından kullanabilirsiniz. Soğan soğukta da yetişebilir kolaylıkla. Soğuk iklimlerde bile olsanız yetiştirebilirsiniz. Önemli olan tek şey güneş alan, ışık alan bir yerde olması. Güneş alırsa, ışık alırsa rahatlıkla yetişebilir. Karın altında bile soğan yetişiyor arkadaşlar. Donma falan olmuyor. Rahatlıkla dikebilirsiniz. Böyle saksılara böyle birkaç tane dikiyorum. Elimin altında oluyor. Hemen ihtiyacım olunca rahatlıkla kullanabiliyorum. Bakın bu şekilde olanları şöyle koparıp öyle dikiyorum. Bakın bu da çürümüş ama göreceksiniz bunda bile olacak. Bakın şöyle yapınca artık çürüdüğü belli ama bu bile yetişince saksıya diktiğimizde rahatlıkla yetişiyor. Küçük olan soğanlar vardı. Hem bunları e, yaparken, yemek yaparken zorlanıyorum. Hem de değerlendirmiş olmak açısından böyle dikmek istiyorum. Böyle filizlenmiş olan soğanları da içi yumuşadığı için bunları doğramak da zor oluyor. Saksıya dikerek değerlendirebilirsiniz. Soğanlarımı diktim. Bir miktar su veriyorum. Zaten nemli toprak kullanmıştım. Çok fazla sulamayacağım. Bu aşamadan sonra da böyle arada bir sulama yapabiliriz. İlkbahar ayları gibi böyle hızlı bir anda büyümez ama e, kış da olsa kısa bir süre içerisinde filizlenip büyüyecektir. Dediğim gibi güneş alan bir yer olmasına özellikle dikkat edin. Soğuk dahi olsa güneş alan bir yer olsun. Balkonda da rahatlıkla yetiştirebilirsiniz bu şekilde. Soğuk bile olsa güneş alan bir yerde rahatlıkla yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. İlerleyen aşamalarda görüşmek üzere.
Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın Aralık ayında olmamıza rağmen soğanlarım on gün gibi kısa bir süre içerisinde büyüdü artık. Tabii bunda sıcaklığın da etkisi var arkadaşlar. Sıcaklığa bağlı olarak daha hızlı yetişiyor, daha hızlı gelişim gösteriyor. Ama ortalama on gün gibi bir süre içerisinde böyle toplama vaktine gel, gelebilir arkadaşlar. Toplamak istediğinizde de bakın isterseniz şuradan kesip buradan ku-, alıp kullanabilirsiniz veya kökten çekebilirsiniz. Tabii, e, elinizdeki böyle küçük soğanları da değerlendirebilirsiniz veya çürük soğanları. Aynı zamanda pazarlarda böyle küçük soğanlar satılıyor arkadaşlar. E, fıska da deniliyor. Şu kadar falan oluyor. Fıska veya göver de deniliyor. Onlardan satın alarak onları da saksıda yine bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Evinizdeki ekonomiye de katkıda bulunursunuz arkadaşlar. Çünkü kışın gerçekten soğan çok pahalı oluyor, taze soğan. Hatta benim gibi böyle kısır sevenleriniz varsa da böyle hemen elinizin önünde soğan olur. Kolayca yapıp yiyebilirsiniz. Soğanı herkes evinde kolaylıkla yetiştirebilir arkadaşlar. Belli bir iklim ve toprak tercihi yok. Normal bahçe toprağı kullandım. Sıcaklık olarak da tabii sıcaklığa bağlı olarak sadece daha iyi gelişim gösterir. Ee, ama soğuk iklimlerde dediğim gibi karın altında bile rahatlıkla soğanı yetiştirip tüketebilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğan yetiştirmek çok basit. Ben evimdeki çürük soğanları değerlendirmek isterken bu kısacık videoyu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğeniyle destek olabilirsiniz. Sorularınız da varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım herkese arkadaşlar. Beril'in Hunerleri YouTube kanalında çiçek ve bahçe bakımına dair başka bir videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.